Malatyalıların ve Battalgazililerin heyecanla beklediği Battalgazi Devlet Hastanesi 23 Haziran itibariyle hasta kabulüne başladı. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın Battalgazi Belediye Başkanlığı döneminde girişimleri ve gayretleriyle 2019 yılında temeli atılan hastane son teknoloji cihazlarla donatıldığı gibi ulaşım açısından da takdir topladı. Son yıllarda sağlık alanında aldığı yatırımlarla hizmet kalitesini arttıran Malatya yeni bir hastaneye daha kavuştu. Temeli 2019 yılında atılan Battalgazi Devlet Hastanesi bölge halkının ihtiyacına büyük ölçüde cevap vereceği için heyecanla bekleniyordu. Battalgazi Devlet Hastanesi kapılarını açtı, hasta kabulüne başladı. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan hastaneyi ziyaret ederek bölge esnafı başta olmak üzere muhtarlar ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Hastane yapacağız. Evet.
Başkan Gürkan, Battalgazi Devlet Hastanesi'nin acil ve bazı polikliniklerde hasta kabulüne başlamasından dolayı büyük memnuniyet duyduğunu dile getirdi.
Battalgazi Devlet Hastanemiz hasta kabullerine başladı. Tabii şehrimizin doğusunda bir hastane, batısında bir devlet hastanesi olması hem şehir insanının erişimi ve ulaşımı açısından hem de adli vakalarla ilgili husumetlerin artırılmaması açısından önemli bir yatırım hamlesiydi ve bu gerçekleştirildi. Bu anlamda bu yatırım süreci epey bir uzun süreç bizim üzerimizde aldı. Devlet nezdinde de aynı şekilde o uzun süreci takip ettik. Yeni devlet hastanesi yapılınca buradaki eski devlet hastanesinin TOKİ'ye arsasının devri, TOKİ'nin de buranın konut alanı veyahut da başka bir rezidans alanı şeklindeki değerlendirilmesi üzerine o dönemde Battalgazi Belediye Başkanı iken buranın tekrar hastane olması gerektiği konusunda ısrarla ve yoğun bir takip neticesinde o dönemin bakanları ve daha çok Mehmet Müezzinoğlu bakanımızın gayretleri ve onlarla yaptığımız olduğumuz girişimler neticesinde buranın devri tekrar hastane yapılması gerçekleştirildi. Emlakların da bir değer kazanması, iş yerlerinin bir değer kazanması ve şehrin de aynı zamanda gettolaşmasının önüne geçilmesi oluyor. Şehrimizin bütünüyle 12.300 kilometre karelik alanıyla her noktasına dokunma noktasında büyük gayret ve çabamız var ekibimizle birlikte.
Başkan Gürkan, Devlet Hastanesi'nin ısıtma, soğutma ve havalandırma sistemlerinin fanlarının çıkardığı gürültü sebebiyle vatandaşların rahatsız olması ile ilgili de açıklamalarda bulundu. Sorunun kısa süre içerisinde çözüleceğini ifade etti.
Yapılan çalışmalar da normalde 30 desibel olması gerekirken 52 desibel olduğu ifade edildi. Bize verilen bilgileri söylüyorum. Bu konuda biraz evvel başhekim ve yardımcılarımızla yapmış olduğumuz görüşmede ilgili şikayet yukarı mecralara iletildiği, onunla ilgili yalıtım malzemelerinin alındığı ve kısa bir zaman içerisinde 10 gün gibi kısa zaman içerisinde yalıtım malzemelerinin gelerek bu problemin de ortada kaldırılacağını ifade ettiler.
Devlet Hastanesi inşaatından sorumlu firma yetkilisi Mimar Hamza Keser, pandemi şartlarına rağmen projeyi zamanında bitirdiklerinden bahsetti.
Pandemi şartlarına rağmen, diğer şartlara rağmen projeyi süresinden önce bitirip Malatya'mıza gerek yerel yönetimin desteğiyle, başkanımızın desteğiyle projemizi tamamladık. Hastane yönetimine teslim ettik, bakanlığımıza teslim ettik. Bu projenin deprem izolatörlü bir proje olması da ayrı bir sistemin olması da ayrı bir durum.
İlçe mahalle muhtarları da Başkan Gürkan'a teşekkürlerini ilettiler.
Kendisine 10 kilometre uzaklıkta olan bir devlet hastanesine gitmek zorundaydı. Buradaki vatandaşlarımız çok sıkıntı yaşıyordu. Burada herkes elini taşın altına koydu. Özellikle Selahattin Başkanım elini taşın altına koydu. Gereken bütün mücadeleyi verdi.
Selahattin Başkanıma çok çok teşekkür ederim.
Başkanımızın gayretiyle, çabasıyla hastanemiz şu anda yapıldı.
Beydağı gibi arkamızda duran Selahattin Başkanıma mahallem adına, bölgem adına sevgiler, saygılar sunuyorum. Başkanımız da fiilen hep yanımızda oldu. Buranın her konuda altyapıdan üst yapısına, Cumhurbaşkanımızın başla ta Malatya'daki bütün emeği geçenlere hepsine teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.